Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Ben bugün çok iyi hissediyorum. Neden diye soracak olursanız ne kadar umurunuzda tartışılır bir mevzu ama <laughs> Eskişehirspor şampiyon oldu sonunda. Ee, uzun süreli bir hasret. En çok biz üzüldük, en çok da biz sevineceğiz mantığıyla çıktığımız bu yolda sesimiz birazcık kısılmış olabilir. Ve bu anları hem YouTube kanalımda paylaşacağım vlog olarak hem de Instagram sayfamda da paylaştım. Bunları görmek için Instagram sayfamı ve YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Ve destek amaçlı ve motive amaçlı abone olup takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi mevzumuza gelecek olursak, yani konumuza, sınav stresi. Bunu her yıl yapacağım. <laughs> Banko her yıl yapacağım iki ay kala falan. Yani fix ve her zaman daha da gelişmiş bir şekilde olacak bu. Geçen videoda yine şey, geçen podcast de güzeldi ama bunu birazcık daha derinleştirmek istiyorum. Kısa videolar, ya abi videolar diye takılıp durdu ağzıma. YouTube'a başlayınca moda girdim hemen. <laughs> Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Bazen bu sınav sadece bu sınav olarak değil, yani kalbine kadar işleyen bir sessizlik. Birazcık doğaçlama konuşacağım, o yüzden konuşamazsam kusura bakmayın. Metne de çok sadık kalamayacağım. Şu an gece üç ve ben son dakikayı bıraktım. dokuzda yayınlamam gerekiyor. <laughs> İstikrar deyince de ben. Neyse şimdi devam edelim. <laughs> Sabah kalktığımızda içimizi kemiren bir baskı bu tamamen. İşte annemizin mutfakta attığı küçük bakış, arkadaşımızın bize kaç net yapıyorsun diye sorması, sosyal medyada herkesin motivasyon adı altında birbirine üstünlük kurmaya çalışması ve biz bunların ortasında yorgun zihinli hala yetişebilir miyim sorusunu sorarken buluyoruz kendimizi. Ama yetişmek neye, kime, kaç netlik bir insan olursan tam sayılacaksın mesela. Gerçekten üniversite kazanmak seni tamamlayacak mı, yoksa bu sürecin seni eksiltip eksiltmediğini fark edemeden bitmesini mi bekliyorsun? Bu sınav bir sistem, kabul, ama seni asıl yoran sistem değil, sistemin içinde kendini biçtiğin değer. Ne kadar çalıştığınla, kaç saat masa başında durduğunla, kaç soru çözdüğünle ölçtüğün bir kimlik. Ama insan bu kadar mekanik bir varlık değil ve sınavda sadece optik bir form değil. O sayfada işaretlediğin her şıkta günlerce kendine verdiğin savaşın izi var. Sen bir yanlış yaptığında sistem seni eksik gibi gösteriyor ama kimse o yanlışın arkasındaki zihinsel savaş alanını görmüyor. Kimse odaklanamadığın o günleri, baş ağrısıyla geçen geceleri, ben yapamıyorum galiba diye ağladığın saatleri bilmiyor. Yani yalnızız. Belki çevremizde insanlar var ama gerçekten bizi anlayan çok az insan var. Çünkü bu bir yalnızlık savaşı. Anlatmaya çalıştığında abarttığını düşünüyorlar. Anlatımın... <laughs> Ben de anlatamıyorum. Anlatsam çok şey başaracağım da. <laughs> Anlatamadığımızda da neden içine atıyorsun diyorlar. Tartışılır. Yani böyle zamanlarda kendini anlatmak için değil, kendini tutmak için susuyorsun. Biliyorum o çalışmana rağmen bazen sınavda kala kalıyorsun. Gözün kağıda bakıyor ama zihnin bambaşka yerde. En iyi yaşayanlardan birisiyim. İki senedir <laughs> Sınav senem çöp olduğu için. Yani çözmemen gereken soruları okurken çoktan geçmişini, geleceğini, ne olacağını düşünüyorsun. Çünkü bu sınav bir bilgi testi gibi görünse de aslında zihinsel direncini ölçüyor. Seni sabahları kaldıran umudu test ediyor aslında. Nietzsche bir sözüyle der ki hayatta nedenleri olan biri her nasıla katlanabilir. Ama ya artık nedenlerin yoksa, ya umutların bile soru işareti haline getirdiysen, umutlarını daha doğrusu düzelteyim. İşte burada durman gerek çünkü bu sistemde en çok unuttuğumuz şey şu: insanız ve her insanın yük taşıma kapasitesi farklıdır. Kimi beş saat çalışır, kimi iki saat çalışır ama o iki saati yapmak için ne kadar savaştığını kimse ölçemez. Kimse bilemez o masaya oturmak için verdiği mücadeleyi. Bu sınav geçecek, kazansan da kazanmasan da yani. Ama kendini kaybedersen hangi bölüme girdiğinin bir önemi olmayacak. Bu yüzden önce kendini kazanmalısın. Kendini tekrar tekrar toparlamalısın. Bir yere varmak için değil, kendine sahip çıkmak için. Günde beş net fazla yaparsın eyvallah ama duygusal olarak çökersen sistemin kazananı gibi görünsen de içinden yıkılırsın. Kendine bunu yapma yani. Sen bu sınavdan ibaret değilsin. Bu yılın, bu netlerin, bu konuların toplamı değilsin. Daha fazlasısın. Zihninde karmaşa olabilir ama yüreğinde hala savaşma isteği varsa bu süreç seni dönüştürür. Ezmez yani. Ve unutma, çoğu insan sınavdan sonra hayatını toparlamaya çalışır ama sen şimdiden hayatı anlamaya çalışıyorsun. Bu bir eksi değil, farkındalıktır. Zaten kolay gelen şeylerin seni geliştirmediğini de biliyorsun. Bu sınavı da geçeceksin ama gerçekten kendini kaybetme. Notlarını, eksik konularını değil, umudunu, sabrını, içindeki kıymeti kontrol et bazen. Çünkü seni sen yapan şey bu savaşta hala ayakta oluşun. Bu hayatta da böyle olmalı bence. Katılır mısınız, katılmazsın, katılmaz mısınız <laughs> bilemem. Gerçekten çok yorgunum, konuşamıyorum. <laughs> Ve biliyor musunuz? Bazen başarısızlık bile lüks gibi gelebilir. Çünkü başarısız olduğunda elinden geleni yaptın mı sorusuyla baş başa kalıyorsun. Gerçekten yaptın mı yoksa sadece sürekli suçluluk duygusuyla mı yaşadın? Oturmadığın her gün için kendini yerden yere mi vurdun? Yoksa kendine yine yapamadım demek artık bir alışkanlık mı oldu? İşte bu çok daha yorucu çünkü bu savaş kalemle kağıtla değil vicdanla veriliyor. Ve sanırım e, ben bu pişmanlığı yaşayacağım gibi duruyor çünkü o kadar masa başına oturmadım ki yani çok bahane uydurdum. Sessiz ortamda çalışmalıyım, şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım diye diye. Hele ki ünü- üniversite diyorum, e, kütüphanedekiler sağ olsun. Hatta oradaki üniversiteliler aslında, yanlış söylemedim. Sağ olsunlar kıraathaneye çevirdiği için kütüphaneyi hiç ders çalışamadım. Bir şey okumaya çalışıyorum mesela, sallıyorum. Birazcık uzatacağım, örnek vermek istiyorum size de pekiştirmek açısından. Bir paragraf çöze- çözeyim diyorum bu seste. Çünkü matematik işte herhangi bir ders dinlenilmiyor.
Kulaklık takıyorum. Yok yani, anlamıyorum dışarıdan gelen sesten dolayı. Diyorum ki işte şarkı açayım, sesi fullleyeyim, paragraf çözeyim. Abi soruyu bir okuyorum, anlamıyorum. İki okuyorum, yine yok. Üç okuyorum, yok. Bu böyle sürmez diyorum. Molaya çıkıyorum. Böyle yarım saat falan belki susarlar diyorum. Yok abi, susmuyorlar. Gerçekten hiç susmak bilmiyorlar ve kütüphanede bir saygı olmalı diye düşünmekteyim. Yani yanlış mıyım bilmiyorum ama yani kesinlikle haklıyım bu konuda. Bir insan saygı göstermeli. Etrafında bir ders çalışan veya işte ödevinidir bir şeyini yetiştirmeye çalışan insanlar var ve odaklanması gerekiyor. Burada kalkıp da sohbet etmek yanlış yani, yapmayın. Eğer ki dinliyorsanız gençlik merkezine gidenler sizedir bu sözüm. <laughs> Direkt şey verdim, bir de konum verdim. Hadi gelin beni bulun. Ve işte bunlardan dolayı bazı günler geliyor. Ne yapsan boş gibi. Sınav videosu açıyorsun. Motivasyon <laughs> konuşmaları dinliyorsun. Ama bir kelime içeriye girmiyor. Bilgi beynine çarpar gibi geçiyor sadece. Çünkü zihnin dolmuş. Çünkü bazen mesele çalışmak değil, taşmak. İçinden taşan kaygılar, beklentiler. İşte başkalarının sesi senin sesini bastırmış. Belki bir akşam herkes uyuduktan sonra çalışmaya çalışıyorsun. Bu ben. <laughs> Sessizlik sana iyi geliyor ama gözlerin doluyor durduk yere. Konu anlatım videosunun yanında ağlıyorsun. Çünkü o konu değil aslında seni ağlatan. İçinde hala çocuk kalan bir yer var ve sen o çocuğa dayan diyorsun. Zaten mesele de sadece soru çözmek değil. Mesele kendini hayal kırıklıklarından toplayarak her gün yeniden masaya oturtmak. Ya bu gerçekten çok değişik bir süreç. Ciddi olmaya çalışıyorum ama duygusallaşacağım. Çok yorucu. Bunu çoğu arkadaşımız, belki ben yani tam tatmıyorum bu duyguları, empati de yapamam ama gerçekten çok zor bir süreç ve kimse anlamıyor içimizdeki savaşları. Bu yüzden çok bastırmayın duygularınızı içeriye. Yani bastırılmış duygular hakkında da <laughs> bölümüm var. İsterseniz dinleyebilirsiniz. Nasıl da reklamı bağlıyorum ya. Oğlum birisi bana sponsor olsa var ya çok fena... <laughs> Çok fena bağlarım, neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu süreç bizim için çok zor. Bazı sabahlar sadece alarmı kapatıp yataktan kalkamıyoruz saatlerce. Çünkü içinde hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşünüyorsun. Yine aynı gün, yine aynı tempo, yine aynı hazırlık, yalnızlık. Ama kalkıyorsun yine de. Çünkü içinde çok gizli bir yer var. Hala aynı hatla devam ediyor. İşte o yer, o küçük parça, her şeyin cevabı orada. Pes etmediğin tek nokta orası. Şimdi size söylemek istiyorum. Seni yargılayan çok olur ama seni anlayan çok az. Bu yüzden bazen kendi omzuna kendi elini koymak zorundasın. Aferin lan demek zorundasın yani kendine. Çünkü kimse bilmiyor bu savaşta ne kadar yara aldığını. Ama hala burada olduğunu, bu sınav sadece bilgiyle değil karakteri ölçüyor. Çok garip bir cümle oldu ya. Niye böyle oldu?
Yani <laughs> neyse, devam edeceğim. Hiç bozuntuya vermeyin. Sabrı, direnci, vazgeçmeme gücünü ölçüyor aslında bu sınav süreci. Bir gün, çok uzak olmayan bir gün geriye dönüp bakacaksın ve diyeceksin ki ben o yıl kendimi yeniden var ettim. Belki kazanırsın, belki kazanamazsın ama kazandığın şey sadece bir bölüm değil, hayatta bir yere tutunma yeteneğin olacak. Ve biliyor musun, bu sınav bitecek. Kazandığın okula kayıt olmaya gideceksin ve bir sabah ya da belki bir yıl daha <laughs> devam edeceksin diyelim. Umutlu bakalım ama ne olursa olsun sen artık bugünkü sen olmayacaksın. Çünkü mücadele insanı değiştirir. Bazen seni parçalara ayırır ama sonra seni yeniden bir araya getirir. Bu defa daha güçlü, daha derin, daha farkında bir halinle. Bu yüzden şunu unutma. Şu an ağlıyorsan bile bu bir zayıflık değil, dönüşüm belirtisidir. Gözyaşı ruhun yenilenme biçimidir zaten. Yorgunsan mola ver ama sakın pes etme. Çünkü içinden geçtiğin bu dönem seni yarım bırakmak için değil, tamamlamak için var. Oğlum çok güzel kapattım ya. <laughs> Kendimi övmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Umarım size iyi bir bölüm kaydedebilmişimdir. Birazcık yorgunluk, uykusuzlukla çekiyorum bu bölümü ve son dakikayı bıraktığım için kusura bakmayın. Daha iyi bölümde olabileceğine inanıyorum. Çünkü hem metni uyup bazı yerlerde doğaçlama konuştum. Doğaçlamada hala iyi değilim. Bir yıldır podcast kaydediyorum, hala iyi değilim o kadar. Neyse. Yazmada mükemmelim ama konuşmada heyecanlanıyorum. Sanki karşımda biri varmış gibi. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Eğer ki kulaklarınızı da ağrıttıysam kusura bakmayın. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.